Bu videomuzda dizilerden bahsedeceğim. Diziler birden fazla değer tutar. Ve bu dizinin içinde tuttuğu değerleri biz tek tek veya hepsini kullanabiliriz. Bunları da göreceğiz. Yeni bir proje oluşturup devam edelim. İngilizce karşılığı array dizinin. Bu yüzden onu kullanacağım. Şöyle yapıyoruz. İlk önce dizi oluşturmayı görelim. İki tane çok sık kullanılan yol var. Integer dedim. Dizinin tipini belirtiyorum. Yani bu dizi ne tür değişkenler tutacak? Integer dedim mesela. Şu şekilde köşeli parantezlerimi koyuyorum. Burada dizinin adını vermem lazım. Sayılar diyelim. Sonrasında eşittir dedim. Şöyle kıvrık parantez açıyorum. Buraya dizinin içindeki değerleri yazacağım. Mesela üç koydum, beş koydum, bin koydum. Büyüklükleri çok önemli değil. Bu şekilde dizi oluşturulabilir. Yani elemanlarını, dizinin içindekileri hemen bu şekilde yazarak hızlıca oluşturabiliriz. Fakat şöyle bir yolu da var. Bunu açtıktan sonra, şu sol tarafı yazdıktan sonra new integer, tekrardan bu işaretleri koyup içinde kaç tane eleman olacağını yazmanız gerekmekte. üç diyorum. Sonrasında noktalı virgülü de unutmayın. Bu da içinde üç tane eleman tutabilen boş bir array oluşturdu. Şu an boş içi. Bu sayılara ekleme vesaire yapmayı da göreceğiz ileriki videolarda. İlk kullanımları böyle. Şimdi biz az önceki gibi oluşturalım tekrar. Bu yüzden geri alıyorum şöyle. İlk başta yaptığımız gibi yapalım bunu. Bu şekilde. Şöyle bir şeyden bahsetmiştim önceki videoların birinde. Buradaki ilk değer sıfırıncı indekse denk gelmekte. Burası biraz kafa karıştırıcı olabilir. İlk değerimiz sıfırıncı indeks. İndeks ne demek? Dizilerin içinde tuttuğu elemanların sıra sayısı. Yani sıfırıncı sırada her zaman dizide bulunan ilk eleman bulunur. Sıfırıncı sırada her zaman ilk eleman bulunur. Birinci sırada doğal olarak ikinci eleman.
İkinci sırada doğal olarak üçüncü eleman. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Ben bunu yazdırırken nasıl yazdıracağım? Yani bu dizinin içindeki ikinci elemanı nasıl yazdıracağım? Onu beraber görelim. Console nokta write diyorum. Neyi yazdıracağım? Sayıların içindeki bir elemanı yazdıracağım. Sayılar dedim. Köşeli parantezimi kullandım. İndeksi yazacağım burada. İndeks dediğim bunların sıra sayısı. Şimdi birinci değerim sıfırıncı indekste. sıfır yazarsam buraya bize üç yazdıracak. bir yazarsam beşi yazdıracak. iki yazarsam yüzü yazdıracak. Bu şekilde. Kafanızın karışmaması için şunu söyleyeyim. Burada siz normal saydığınızda bir, iki, üç diye gidiyorsunuz. Fakat sayma sıfırdan başlıyor demiştim. Yani sıfır, bir, iki şeklinde düşünmeniz gerekmekte. iki yazdığımda buradaki üçüncü değeri yazdıracak. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sonrasında console nokta read diyelim ve deneyelim. Bize üçüncü değerimizi yazdırdı. Buraya sıfır yazarsak şu ilk değeri yazdıracak. Tekrar ediyorum, C Sharp kullanırken saymanın sıfırdan başladığını unutmamanız gerekiyor. Yani sıfır, bir, iki şeklinde devam edecek. Buraya istersen bin tane eleman ekleyeyim. Yine ilk değerim sıfırıncı indeks olacak. Bu videomuz bu kadardı. Umarım anlatabilmişimdir. Bundan sonraki videolarda yine array'lerle devam edeceğiz.